Herkese merhabalar dostlar. Raised by Wolves'un ilk sezonu sona erdi. Bu incelemeyi sezon finalindeki olayları tek tek incelemektense dizi hakkında daha genel bir inceleme yapmaya ve neden bu kadar başarısız bir iş çıkmış olabileceğine ayırmayı uygun gördüm. Çünkü böyle bir dizinin değil 3, ikinci sezonu dahi görmesi zor bir ihtimal ve burada dakikalarca önümüzdeki sezona ilişkin teoriler üreterek ne kendi vaktimi ne de sizin vaktinizi harcamak istemiyorum. Üstelik incelemelerime gelen yorumlardan birisi zorlama incelemeler yaptığıma ilişkindi. Katılıyorum. İzlemekten keyif almadığınız bir yapıma ilişkin içten gelen ve keyifli içerikler üretmek de zor oluyor açıkçası. Diziye ilişkin iyi şeylerden birincisi iyi sinematografi, ikincisi ise ilginç bir ilk 4 bölüm. Üçüncüsü yok. Bu kadar. Örneğin ilk 4 bölümde oluşan Necromancer korkusuna ne oldu? Giriş jeneriğindeki şu görüntü bile geriyordu izleyiciyi ama artık ne dizi karakterlerinin, ne senaristlerin, ne de izleyicinin umurunda bu durum. Dizinin en önemli hatası, fragmanı ve başlangıç bölümleriyle bilim kurgu dozu yüksek bir yapım izleyeceğimiz izlenimini bize verirken, bunun yerine Kepler 22b gezegeninde geçen bir Lost izletmesi. Mesela bu bölümde Paul duvara çizilmiş resimler buldu. Bir an mağara duvarında 4, 8, 15, 16, 23, 42 rakamlarını da görecek miyiz diye bekledim. Üstelik aynı bu dizide de olduğu gibi Lost gibi mükemmel başlayan bir dizide de öykü dönüp dolaşıp adanın yöneticisinin ya da seçilmiş kişinin kim olacağı mevzusuna bağlanmıştı. Baba, önceki bölüm incelemesinde espriyle karışık bu kadar da olmaz herhalde dediğim bir şekilde ufak bir kıskançlık krizi yaşıyor annenin hamileliğiyle ilgili. Androidlerimizin duygusal derinliğinin nerede başlayıp nerede bittiğiyle ilgili ikilemde bırakıyor bizi dizi. Senaryonun gidişatına göre bazen hissedemeyen robotlar gibi tanımlanırken bazen de yaratıcılarının programlaması dolayısıyla duygusal canlılarmış gibi yaklaşmamız bekleniyor bizden izleyici olarak. Marcus neden delirdi hala belirsiz. Fısıltılar ve seçilmiş kişi olma mevzuları dönüyor ortada, tamam, ama bundan daha belirgin nedenler belirtilmezse bunların hepsinin içi boş ve mantıksız kalıyor. Örneğin en popüler ve yakın örnek geçen sene gösterime giren Joker. Bu filmdeki delirme süreci tek tek ve sıralı bir şekilde izleyiciye geçiyor ve karakter aklını kaçırma noktasına geldikten sonra yaptığı şiddet dolu ve dengesiz eylemlerin altı doldurulmuş oluyordu. Bir de o ne idüğü belirsiz yılan ejderha karışımı yaratık da neyin nesiydi? Buradan bir plot twist, yani ters köşe yemiş gibi olmamızı mı bekliyor senarist? Eğer hikayede bir ters köşe yapacaksanız öncelikle onun ipuçlarını verip altyapısını kurmanız gerekir. Bu yaratık adeta damdan düştü diziye. O kadar absürt bir şeydi ki bu. Üstünde daha fazla durmak istemiyorum. Şu sahnedeki 2000'li yıllar dizilerinden kalma kötü CGI'da cabası. Son olarak dini göndermelerden yorulduk. Gerçekten çok yorulduk.
Zaten zamanında bence Raised by Wolves'un en çok benzediği dizi olan Lost bunu iyi kötü bir şekilde yaptı. Ayrıca bilim kurgu eserleri ilk çıktığı zamanlardan beri bu zaten yapılıyor. Bu sene yine Westworld de aynı tuzağa düştü. Evet, Musevilik. Evet, Yahuda. Evet, Katoliklik, baba, oğul, kutsal ruh. Evet, seçilmiş kişi. Bunlar artık orijinal değil. Kullanacaksanız da lütfen klişelere batmadan ve bunları göze sokmadan yapın. Ayrıca şunu da belirtmek gerekir ki, bu yapımda yer alan oyuncuların kariyer planları konusunda oldukça dikkatli olması lazım. Bazı yapımlar o kadar kötüdür ki, siz iyi bir oyuncu olsanız dahi bu yapımlarda yer aldığınızda kariyerinizi sona erdirebilir. Evet, bu diziye ilişkin yorumlarım bu kadardı. İkinci sezon çekilse dahi izlemeye devam edeceğimi düşünmüyorum. Ayrıca bu yapım sayesinde kalitesine yıllardır güvendiğimiz HBO'nun da oldukça kötü diziler yapabildiğini görmüş olduk. Hem Game of Thrones son sezon hem de Westworld 3. sezon rezaletlerinden sonra HBO'nun nerelere ve hangi yapımcılara para döktüğü konusunda kesinlikle daha iyi planlar yapmaya başlaması lazım. Bu inceleme serisinde benimle birlikte olduğunuz için teşekkürler. Her ne kadar klişe sözler olsa da bu eleştiriyi beğendiyseniz kanala abone olup yeni videolardan haberdar olabilmek için çan tuşuna basmayı unutmayın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.